Değerli arkadaşlar, Kahramanmaraş Darül Eytem Derneği aracılığıyla ilimizdeki yetimlere destek olmaya çalışıyoruz. Buradaki en büyük payı tabii ki siz değerli arkadaşlarımızın. Ramazan ayını dolu dolu geçirdik sizler sayesinde. İftarıyla, zekatıyla, fitresiyle, çocuklarımızın kıyafetiyle, gıda paketleriyle çocuklarımızın birçok ihtiyacını tamamlamış olduk. Şu anda özellikle gıdada Kurban Bayramı'na kadar ailelerimizin ihtiyacı olmayacak. Ancak bu süreçte birkaç aile daha müracaat etti bize. Bir 5-6 ailede 20'den fazla çocuğumuz müracaat etti. Kıyafetlerini aldık ama evlerinde başka ne ihtiyaçları var aileleri çok tanımıyoruz. Bildiğimiz tek şeyi tamamının babasının rahmetli olmuş olması. Bu önümüzdeki 2 aylık süreçte, Kurban Bayramı'na kadarki süreçte asıl sizlerle yapmak istediğimiz başka bir şey var. Bu da biliyorsunuz bir DARUL EYTEM KÜLLİYESİ diye bir yetimhane fikrimiz vardı. Bu hususta biraz çalışalım istiyorum. Bir de yetimlerin hayatı sadece Ramazan ayından ibaret değil. Bunun için siz değerli arkadaşlarımızın kendi imkanları ölçüsünde dernek hesabımıza düzenli bağışta bulunması yetimler için yapacağımız faaliyetlerde bize kolaylık sağlayacaktır. O nedenle biliyorsunuz zekatın bir miktarı vardır. İnsanlar genelde zekat bize düşmezdir ama her maaş sahibi aslında %2,5 zekatını ayarlaması, otomatik ödemeyle illaki bize olması şart değil, vermesi gereken kişiye banka hesabından direkt aktarması gerekir ki mahşerdeki hesabımız kolay olsun. Zekat herkese farz değil ama sadaka dediğimiz şey herkes için geçerli. Malumuz bir hadis-i şerif var. Mahşerdeki hesabımız görülene kadar mahşerde beklediğimiz sürede insanlar o dünyadayken verdikleri sadakaların gölgesinde bekleyecekler. Orada gölgeye çok ihtiyacımız olacağı için rutin her ay sadakamızı vermeye çalışalım. Az sadaka çok belayı def eder diye başka bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerifler mucibince Mevlam hepimize amel edebilmeyi, yetimlerin derdiyle dertlenebilmeyi, onların sıkıntılarını giderip dualarında bulunabilmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun.